Değerli kardeşlerim, <clears throat> İslam'da istişare çok önemli bir müessesedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla istişare etmiş. Onlara bazı konularda danışmış, onların fikirlerini almış, hatta onların fikirlerine göre hareket ettiğini de siyer kitaplarından görebiliyoruz. İstişare herhangi bir konuda doğruya ulaşmak için ehil olan insanlara veya o konuda bilgi sahibi olan insanlara danışmak, çeşitli görüşlerine başvurmak ve fikir alışverişinde bulunmaktır. İstişarenin iki yönü vardır. Birincisi, kişinin kendisini ilgilendiren konularda çevresiyle istişare etmesi, çevresindeki insanlara o yapacağı iş konusunda bilgi sahibi olanlara danışması. İkincisi ise, istişarenin ikinci yönü ise, idarecilerin ümmeti Muhammed'in durumunu ilgilendiren konularda o konulara hakim olan, o konular hakkında bilgi sahibi olan, uzman olan, fikir sahibi olan insanlara danışmak, onlarla müşavere etmek. Demek ki istişare herhangi bir konuda doğruya ulaşmak için çevremizdeki o konuyla bilgi sahibi olan insanlara danışmak. Ve aynı zamanda da bu istişarenin iki yönü var. Birincisi bizi ilgilendiren, biz bir iş yapıyor isek o işin sağlıklı bir temele oturtabilmemiz için, o işin bizim için hayırlı olup olmayacağı konusunda çevremizdeki insanlardan veya biz o işi yürütebilir miyiz, yürütemez miyiz? Veya o iş bugün için geçerli midir? Bugün o işi yaparsak acaba bundan kar mı ederiz, zarar mı ederiz gibisinden çevremizdeki insanlara danışmak, onların fikirlerini alarak ortak bir görüş ortaya koymak, ortak bir karar vermek. İkincisi ise ümmeti Muhammed'in durumunu ilgilendiren konularda ümmeti Muhammed'in idarecilerinin, liderlerinin çevresindeki danışmanlarıyla O konuda bilgi sahibi olanlarla, o konuda mahir olanlarla fikir alışverişinde bulunmasıdır. İstişare doğru ve isabetli karar vermek ve büyük hatalara düşmekten korunmak için her zaman gereklidir. Bu sünnettir. Peygamberimizin bize bıraktığı miraslardan birisidir. Büyük hatalara düşmemek için, doğru ve isabetli kararlar verebilmemiz için muhakkak çevremizdeki insanlara danışmalıyız. Kendimizi o zararlardan korumak için her zaman başvurulması gerekli önemli bir müessesedir istişare. Bu müessesenin ne kadar önemli olduğu konusunda yüce kitabımızda Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlarla istişare et, müşavere et, danış. İş konusunda onlara danış, onların fikirlerini al. Ve teşavirin felâ cunaha aleyhime. O istişare konusunda onlara danış, onlarla müşavere et ve onun neticesinde bir görüşe vardığınızda, ortak bir karara vardığınızda fe in azemte fetevekkel alallah. O zaman da o işe azmet, Allah'a tevekkül et. Karar verdiniz mi? Bir şeye karar verdiniz, konuştunuz, şöyle yapalım dediniz. Hemen o işe koyul, onu icraata koy ve onu yapmaya çalış ve Allah'a tevekkül et. Ha bazen istişarenin neticesi olumsuz da olabilir. Olumlu çıktı, bu iş yapılır dediler, şöyle yapalım, böyle yapalım diye çoğunluk, o çoğunluğa göre karar verdik. Koyulduk o işi yapmaya, Allah'a tevekkül ettik. O istediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi çıkmayabilir. Demek ki hakkımızda hayırlı değil o zaman. Niye? Çünkü istişare yaptık. İstişarenin neticesi böyle oldu. Diğer bir ayeti kerimede de emruhum şura beynehum, onlar işlerini aralarında müşavere ile yürütürler, yaparlar. Kim? Bizler, Müslümanlar, ümmeti Muhammed. Onlar bir iş yapacakları zaman işlerini müşavere ile aralarında fikir alışverişi yaparak, danışarak, bilen fikir sahibi olanlara danışarak, onların görüşlerini alarak işlerini yaparlar. Bu sebeple Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmayı düşündüğü önemli işlerde çevresindekilerin görüşlerini alır ve konuyu onlarla enine boyuna konuşur ve çevresindeki insanlara da böylelikle değer vermiş oluyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Onların şahsiyetlerine, düşüncelerine, onlara danışmak suretiyle, onların fikirlerini almak suretiyle onlara ne kadar değer verdiğini de ortaya koyuyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla istişare eden bir kimse görmedim. Resulullah'ın böyle yapmasıyla hem Müslümanların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a imanları artıyor, hem de aralarındaki birlik ve beraberlikleri sağlayarak münafıkların istismar edebilecekleri kapıları da kapatmış oluyorlar. Bakın, Peygamberimizin istişaresi sadece dünyalık işlerde değil. Yani dünyalık bir işi yaparken sahabesine danışmıyor. Sadece bu değil. Vahiy ile kendisine bildirilmediği dini konularda bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına danışıyor. Ve o danışmanın neticesinde fikirler, düşünceler ortaya konuluyor, tartışılıyor ve o tartışılan konu eğer bir noktaya geldiyse ona karar veriyorlar ve onu gerçekleştiriyorlar. Dedik ya, sadece dünyayı ilgilendiren konular değil, vahyin inmediği, vahyin o konuda bir şey söylemediği dini konularda bile Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabesine danışıyor, onlarla istişare ediyor. Onların en güzel örneklerinden birisi İslam'ın şiarı olan beş vakit minarelerimizden okunan ezan. Ezan bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve arkadaşlarının istişare konusu oluyor ve nasıl olması gerektiğini konuşuyorlar ve birbirlerine danışıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Malumunuz namaz Miraç gecesinde beş vakit namaz Miraç gecesinde farz kılınmıştı. Yani Mekke'deyken Efendimiz Medine'ye hicret ettiği 1,5 yıl sonra Medine'ye hicret ettiği yılın içerisinde de Müslümanlar Mescid-i Nebevi'yi inşa ettiler. Mescid-i Nebevi'de namaz vakitlerini nasıl ilan edecekler? İnsanları namaz vakitlerinde mescide nasıl çağıracaklar? Bu konuda bir eksiklik ve noksanlığın olduğunu gördüler.
Ama o ana kadar da as-salah, as-salah, haydın namaza, haydın namaza, namaza buyurunuz anlamında bu kadar. Hani biz de ezan okunduktan sonra sünnete kaldırırken as-salah diyoruz ya, hadi buyurun namaza. Namaz başlıyor. Sahabe de mescidin ilk yapıldığı günlerde Müslümanları namaza çağırırken as-salah diye çağırıyorlardı. Buyurun namaza. Bunun uzun zaman faydalı olmayacağı düşüncesinde olacak ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiram bir araya geldiler ve o bir araya geldiklerinde istişarede birçok husus konuşuldu. Onlardan birisi dediler ki o zaman cari olan, geçerli olan çevredeki diğer inanç sahiplerinin kendi ibadetlerinin zamanını bildirmek için yapmış oldukları bazı adetleri, alışkanlıkları bildikleri için bazıları dedi ki ya Resulallah, namaz vaktinde çan çalalım. Peygamberimiz buyurdu ki o Hristiyanlara mahsus bir adettir, çağrıdır, olmaz. Birisi dedi ki ya Resulallah, boru üfleyelim. Boruyla üfleyelim, böyle bir çağrı yapalım. Bu da Yahudilere ait bir durumdur. Onların kendilerini ibadete çağırma şeklidir. O da kabul edilmedi. Birisi dedi ki ya Resulallah, ateş yakalım. Ateş yaktığımızda onun dumanını, alevini görürler. Namaz vakti geldiğini düşünür ve mescide gelirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o da mecusilerin ibadet şekli. Ateşe tapıyorlar ya mecusiler. O da mecusilere aittir. Onu da kabul etmediler. Ve nihayetinde bir karara varmadan dağıldılar. Ve o gece o istişarede bulunan sahabelerden birisi olan Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh, Allah kendisinden razı olsun, bir rüya görüyor ve rüyasında şu anda başlanılan, okunan ve kıyamete kadar da gökleri, semayı inletecek olan ezanın lafızları kendisine öğretiliyor.
O da uyanır uyanmaz hemen koşarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor. Ya Resulallah, ben uyanık ve uyur bir haldeyken biri geldi bana ezanın lafızlarını, nasıl namaza çağıracağımıza ait ezanın lafızlarını öğretti. Peygamberimiz de inşallah hayırdır. Git Bilal-i Habeşi'nin yanına, ona öğret bunları, onun sesi senden daha gürdür, çıksın ezan okusun. Abdullah bin Zeyd gitti, Bilal-i Habeşi'ye o rüyada görmüş olduğu ezanın lafızlarını öğretti. Bilal-i Habeşi de ezanı okudu ve sahabe-i kiram Mescid-i Nebevi'ye toplandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Zeyd'in bu rüyasını anlattı arkadaşlarına. O arada Hazreti Ömer de ya Resulallah ben de öyle bir rüya gördüm. Aynen Abdullah bin Zeyd'in gördüğü şekilde ben de bir rüya gördüm. Anlat diyor. Hazreti Ömer de anlatıyor rüyasını. Aynı ezanın lafızları aynı. Diyor ki peki niye önceden haber vermedin? Ya Resulallah utandım, sıkıldım. Rüyamı sana anlatmaktan utandım. Onun için gelmedim yanına. Ama Abdullah bin Zeyd benden daha cesaretli, o gelip size söyledi ve ezanın lafızları işte o günden bugüne kadar ve kıyamete kadar da bu şekilde oluştu. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaza çağrı olan ezan konusunda bile ashabıyla istişare ediyor. Nasıl namaza çağıralım insanları, Müslümanları? Sadece dünya konuları değil. Resulullah'ın hayatında istişareyi çok görüyoruz. Bedir Savaşı başlamadan önce kervana saldırı yapılıp yapılmayacağı, Ebu Süfyan'ın kervanına saldırı yapılıp yapılmayacağı konusunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem muhacirlerle istişare ediyor, hem ensarla istişare ediyor. Hem muhacirler hem ensar, ya Resulallah sana itaat ediyoruz. Sen atını denize sürsen biz senin arkandan geliriz.
Muhacirlerden birisi, ya Resulallah biz senin arkandayız. Biz İsrailoğulları gibi sen git. Musa'ya öyle dediler ya, sen git Rabbinle savaş demeyiz. Biz senin arkandayız ve ölene kadar savaşırız. Şehit olana kadar savaşırız dediler. Efendimiz hem Ensar'ın hem Muhacirin bu görüşlerini aldıktan sonra Bedir Savaşı'nın yapılmasına karar verdi ve öylece Bedir'e vardılar. Bedir'de ordunun karargah kuracağı yer kum bir yer. Sahabe dedi ki ya Resulallah, burada karargahı kurmamızın sebebi bir vahiy mi aldınız, vahiy mi böyle emretti, yoksa sizin kendi düşünceniz mi? Efendimiz buyurdu ki yok, benim kendi düşüncem. Ya Resulallah burası kum bir yer, yamaç bir yer. Müslümanlar kayar, hayvanlarımız kayar, sıkıntı çekeriz. Burada su da yoktur, susuz kalırız. Bedir köyünün en sonundaki kuyunun orada karargahımızı kuralım. Efendimiz tamam dedi ve o sahabenin görüşüyle ordunun karargahını değiştirdiler ve o Bedir kuyusunun olduğu yere götürüp kurdular. Esirler alınıyor. Esirlere Efendimiz aynı şekilde ne muamele yapalım, bu müşriklere ne muamele yapalım istişare ediyor. Uhud'a bakıyorsun aynı şekilde istişare ediyorlar. Hendek'e bakıyorsun, Hendek'te aynı şekilde Selman-ı Farisi, ya Resulallah bu savaşta biz böyle bir İranlılar hendek kazarız. Eğer vahiy değilse, senin düşünceyse böyle yapalım. Efendimiz tamam diyor ve Selman-ı Farisi'nin görüşünü alarak, onun fikrini değerli bularak hendek kazıyorlar. Yani her şeyde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla istişare ediyor. Bazen işte Uhud'da olduğu gibi istişarelerin neticesi hezimetle de sonlanıyor. Efendimiz meydan muharebesi yapmak istemiyordu. Savunma savaşı yapmak istiyordu. Savunmada Medine'nin içinde kalmak istiyordu ama genç sahabiler, Bedir'e katılmayanlar heyecanlarından dolayı ya Resulallah çıkalım vuruşalım dediler ve Efendimiz de onların çoğunluğun şeyi öyle olunca onlara uydu, zırhını giydi, dışarı çıktı. Diğer tecrübeli sahabeler dedi ki siz ne yaptınız? Allah Resulü savunma savaşı yapmak istiyordu, o düşüncedeydi. Bu sefer genç sahabeler ya Resulallah biz hata yaptık, siz nasıl düşünüyorsanız öyle yapın. Efendimiz de istişarenin neticesinde alınan kararla peygamber zırhını giymiştir. Ancak savaşarak o zırhı çıkarır. Savaşmadan o zırh peygamberden çıkmaz. Ve savaştılar. Uhud'da Müslümanlar büyük kayıplar verdiler.
Yani bazen istişarenin neticesi olumsuz da olabilir ama muhakkak istişare etmeliyiz. Ne yaparsak yapalım, bilen insanlara danışmak, onlarla bu konuyu konuşmak, fikir almak güzeldir. İstişarenin ne dedik? Bir bizi ilgilendiren. Eğer biz şahıs olarak bir iş yapacaksak bilenlerden fikir almalıyız, görüş almalıyız. Bir de ümmeti Muhammed'i ilgilendiren taraf vardı, o neydi? O da ümmeti Muhammed'in liderlerinin, yöneticilerinin bir iş yaptıkları zaman danışmanlarına, çevresindeki insanlara danışıp uzmanlardan fikir alıp ona göre iş yapmaları. Allah Celle Celaluhu istişare sünnetini, müessesesini çalıştıran kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, bir kan bağışı şeyi vardı geçen